Efendim. Çok fazla da meşgul etmeyeceğiz. Alayım meşgul mikrofonları arkadaşlar. Hazır mısınız arkadaşlar? Efendim çok özel bir etkinlikti. Ee, gerçekten de çok özel bir etkinlik. Neler söyleyeceksiniz?
Muhteşem bir geceydi. İş Bankası'na yakışan bir geceydi. Yüzüncü yılı bütün İş Bankası ailesine, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Çok iyi bir İş Bankacıyım ben de.
Abdurrahim Bey çok kısa müsaadenizi isteyeceğim efendim. Şurada, evet, diğer tarafta. Çok teşekkür ederim.
Tamam. Ben teşekkür ederim.
Buyurun efendim.
İyi bir İş Bankacıyım ben. Aşağı yukarı elli senedir İş Bankası'ndan çalışırım. Ama bu akşam muhteşemdi. Bütün yönetim kuruluna, çalışanlara, hepsine hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Ülkemiz için de hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Size de teşekkür ederim arkadaşlar.
Abdurrahim Bey, futbol da yeni sezonda başladı. <laughs>
Futbola dönmeyelim ya.
Galatasaray takacak mı beşinci yıldızı?
Allah'ın izniyle.
Efendim bu sene neler bekliyorsunuz futboldan? Geçen sene çok kaotik bir sezondu gerçekten.
Bu sene daha iyi olacak, inanıyorum.
Yeni başkan herhalde daha iyi olur.
Da, evet, daha da iyi olacak. İbrahim Bey de benim yakın arkadaşımdır. Kendisine güveniyorum, inanıyorum. Çok daha iyi olacak.
Sizin uzun vadede bir başkanlık düşünceniz var mı efendim?
Arkadaşlar teşekkür ediyorum size. Kurban olayım. Ha, yakma beni ya.
<laughs> Peki.